Bu hakiki çam balı, çiçek balıdır. Bunu her 70 bin çiçekten arı toplar. Doğantaş'ın en güzel balı bu ballardan meydana gelir. Biz bizim özel olarak satarız.
Sağ ol. Hayırlı olsun. Belediye başkanımıza 500. Tamam, sağ ol.
Hadi ver mikrofonu, ver hadi.
Çekmiyor başkan.
Çekmiyor. Uzak uzak olduğu için çekmiyor.
Ben dostağı dumandır, hallarım pek yamandır. Ben dostağı dumandır, hallarım pek yamandır. Seni bana vermeye uzak.
Koy koy. Evet. Tabakların içindeki balların başla.
2, 1, başla. Evet. Yarışmacılarımız çok hızlı. Bakıyoruz. Evet. Abi döküldü seninki. Seninki döküldü. Evet. Bakıyoruz. Çanakları aşağıda tutalım. Göremiyorum. Evet. Geliyor mu? Tam sıyır. Tam sıyır. Sıyırmazsan olmaz. Ama seninki döküldü. Evet. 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 35 saniye 30 salisede.
Burada.
Kabul mü?
Burada.
Abi bir dakika şimdi. Muhtarım.
Doğantaş Bal Şenliği'nde üst üste 3 kez birinci oldum. 33 saniyede 1,5 kilo bal yedim. 1,5 kilo daha olsa yerim. Çünkü Doğantaş'ın balı doğal, nefis, çam balı. Herkese tavsiye ederim.
Evet, ikinci de yine
Kazandım, çok mutluyum. Bayanlarda birinciyim. Bal çok güzeldi. Doğantaş balı bir numara. Bir tabak daha olsa bir tabak daha yerdim.
Sizin yetiştirdiğiniz ürünlerin tanıtımı bizim için çok önemli. Burada biliyorsunuz bal çok önemli bir üretimimiz. Bu ürünü hem şehrimize hem ülkemize hem dünyaya tanıtmak çok kıymetli. Zaten bu şenliğin amacı da o. Balımızı gerçekten tüm dünyaya tanıtmak, iyi bir pazar oluşturmak için bu şenliği başlatmıştık. İnşallah bu şenlik bundan sonra da devam edecek.
Kaş sadece turizmde değil, tarımda da çok özel bir yer. Türkiye'de domatesin, biberin, balın çok özel üretildiği bir yer. Bu şenlikler, bu festivaller hem ilçemizin tanıtımına katkı sağlıyor, hem ürettiğimiz ürünleri dünyaya pazarlıyoruz, tanıtıyoruz. Aynı zamanda kendi kültürümüzü yaşatıyoruz. Ben hayatımda ilk defa biraz önce Yörük göçüne katıldım. Onun da heyecanını taşıyorum. Tabii ki Yörükler, Yörüklük Türk milletinin, Türklüğün çok önemli hasletidir. Bu kültürün yaşaması lazım.